Dünya. Bakalım hemen.
Oğlum bak sürekli Instagram'da bildirim geliyor bana Baran.
Neyse biz bir şey demeyelim de Elraen'in e, biz de aynı zamanda şarkı çıkarmasına. Okey. Denk diyelim hadi bakalım.
Neyse abi neyse neyse.
Hadi bakalım.
Tesadüf işi.
Hı, alkış abi.
Cordiseps diye okudum orayı ya.
Obur dünya batsın şu karaların anlamsız ömür diye bana tanınan.
Oğlum Elraen'in kangal müziği alalım, adam yapıyor.
Senden gelmiş bu sana kalır ah. Öldüm gömdün kusana kadar oh. Dünya batsın şu karaların anlamsız ömür diye bana tanınan. Senden gelmiş bu sana kalır ah.
Buraya bir Ebonivon reaction yakışır.
Öldüm gömdün kusana kadar oh.
Olmadı. Benim halime vaktime çare veren biri maalesef olmadı. Muharebe şahsımın nadide parçası dahil olursanız dağıtırım ortamı. Muhakemelerse ruh halime zerk edilen bir zehir gibi sarstı floryamı. Ey gözü görmeyen bil ki bir bahçıvan sen çiçek aç diye yaktı tüm ormanı. Şartlar saralan hep bir koldan. Az kaçmadı paneptikondan. Asla caymadı san hepsi kolpa. Başlar başlamaz etti sorlar.
Yeri deniz derin derinlerinde ve delirmesi ise bir yan etki sondaj.
Verip elin demin resif zemindeki çekilmesiyle bir an eksik olmaz. İnsansın sen bir gün elbet ki denizin içinde kalınca amaçsız beklersin öyle. Rüzgar yönünde sabit rotada kalır sapamazsın. Dalgayı çıkaran denizdir aslen. Söyle senin ne kadırgaya kastın. Denizin adaleti olmayan yerde dalgalarını da yadırgayamazsın.
Obur dünya batsın şu karaların anlamsız ömür diye bana
Oğlum Elraen'in sesi ses oynaması normal değil mi arkadaşlar? Adam şarkıcı mı amına koyayım?
tanınan.
Normal, büyük ihtimal destek amaçlı olmuştur Kordi'ye ya.
Senden gelmiş bu sana kalır ah. Öldüm gömdüm kusana kadar oh.
Adama niye herkes Travis Scott gibi bakıyor oğlum? <laughs>
Dünya ne yaptın şu yaralıya kanmazdım kati sure yalanına ben.
Travis Elraen.
Mana bul derdim yaranıma sor, hala bul derdim yarınıma kor.
Ama belki bir şans var. Geri gidip başa her şeyi sarsan. Senin işin olur oğlum ölümle dans ama yaşam için ölümüne çabaladın aslan. Kaderini kabul et rasyonel hasta. Geldin gidiyorsun az toleransla. Dünya dediğin rastlara pist al hengameni deyip hasta la vista. Gerine kalıyor başlamadıysan o derini kazıyor felek alttan alırsan. Gelenek oluyor şartlara sığman. Dere tepe denizine katlanır insan. Temelini kederinin anlamak ısrarımın nedeni bu nesil aşkına düşman. Yarına dair her partına düşman.
Bu adam kızmış bir şeylere beyler.
Yarım adaletin tartına düşman. İnsanın insana farkına düşman.
Kordi iyi bu arada, harbi Kordi iyi.
İzin sayılan sınav hattına düşman. Bir canı vardır emaneten anlamaz artarak azalan nabzına düşman. Sen cepheden gelen sartıra muşta, felsefeden gelen sert uyanışla. Her sefer atladım her bunalıştan. Yerse gel aklımın ardına düş lan. Yolunduğumdan zor ama huysuzlanmam olumsuzdan. Ölümsüzü taşıracağım. Yorulduğumda sen adımı taşı.
Hidra sikmiş diyen var.
Dünya inadına yaşayacağım.
Obur dünya batsın şu karaların Anlamsız ömür diye bana tanınan, senden gelmiş bu sana kalır ah. Öldüm gömdüm kusana kadar oh. Dünya ne yaptın şu yaralıya kanmazdım kati sure yalanına ben.
Of.
Mana bul derdim yaralıma sor, hala bol derdim yarınıma kor.
O Tukiş abi miydi biraz önce söyleyen?
Ainsi, toute notre vie oscille comme un pendule, de droite à gauche, de la souffrance à l'ennui.
Tukiş koş. Haydi bakalım o zaman. Baran Muz ve Kadir Fırat. Haydi let's go.
Bence K F'ninki eğlenceli ya. Önce K F'den başla.
Hadi bakalım. Senden geçemem. Kadir Fırat Demir.
Vazgeçemem ben.
Benimki biraz üzecek de.
Ka- K F harbiden ağza dolanan bir şey yapmış ve farklı bir tarz yapmış harbiden. K F dostum.
Vazgeçemem.
K F dostumu zaten sesini de beğeniyorum. K F'nin bence buradan sonra yolu büyük açık bence. Ee, ve ben ve ben de harbiden yani biraz önce işin bir, bir kısmı goy goydu tabii ki de.
W.
Ee, ben de elimden geldiğince destek olacağım yani K F ve diğer arkadaşlarıma da aynı şekilde.
Eyvallah. Şunu da söyleyeyim.
Tabii.
yirmi bir tane daha yolda.
O ananın ki kanka.
yirmi bir tane
Abartma oğlum, hepsi bana giriyor ondan sonra ya.
Aa, hallederiz onu oğlum. Ben de maaşa başladım ya.
<laughs> Abartma. Kahvenin imajını falan düzelteceğim. Ben kahve halledeceğim arkadaşlar. Bekleyin.
Düşler dönecek gerçeğe sabret, elini ver bu yolu tek gidemem ben. Senden geçemem vazgeçemem ben, dertler biter elbet düşemem ben. Düşler dönecek gerçeğe sabret, elini ver bu yolu tek gidemem ben.
Yatağa uzandım, elimde resmin, saat kaç olmuş dalıp
Kahve sana bir şey söyleyeyim mi? Güzel hissettiriyorsun bu arada şarkıda. Geçiriyorsun yani o şeyi.
gitmişim.
Allah ya, yani bu önemli bir şeydir.
Diyordum eski bir anda uyandım, yolumu kaybettim seni ararken. Ne yaptığımı bilmiyorum ki, bize attın bunu yeni fark ettim. Ne olduysa hak ettim, neden her şeyi Aynada kan kırmızı gözler, daha beterim baksana dünden.
Boşa söylemiyor bu adam yani ya.
Kopamazdık biz birbirimizden, çok korkuyorum sensiz ölümden. Bu hikaye bence sürmeli yıllar, kıskanmalı duyan herkes bizi.
Ya.
Bizden başka kim engel bize? Bir öpsem bütün yarınlar bizim.
Senden geçemem vazgeçemem ben, dertler biter Düşler dönecek gerçeğe sabret, elini ver bu yolu tek gidemem ben.
Yaşanmışlık var abi, var.
Senden geçemem vazgeçemem ben, dertler biter elbet düşemem ben. Düşler dönecek gerçeğe sabret, elini ver bu yolu tek gidemem ben.
Senden geçemem.
Elini ver bu yolu tek gidemem ben. Ya.
Geçemem ben, dertler biter elbet, düşemem ben.
Ya.
Düşler dönecek gerçeğe sabret, elini ver bu yolu tek gidemem ben. Senden geçemem vazgeçemem ben, dertler biter elbet düşemem ben. Düşler dönecek gerçeğe sabret, elini ver bu yolu tek gidemem ben. Aşk dedikleri tam bir tuzak, ben kendimi kaptırdım çoktan. Yolları hep dik yokuşluydu ama çok çabaladım ve de uğraştım. Otuza gelmeden kapına dayandım, İçimde bir şey kalmamalıydı. Bitecekse böyle bitsin madem, yine yanacaksın boş yere Adem. Aynada kan kırmızı gözler, daha beterim baksana dünden. Kopamazdık biz birbirimizden, çok korkuyorum sensiz ölümden.
W chat.
Her şey burada noktalandı, sabrettim çok şey kaybettim. Yaralandım kalamam geçmişe bağlı, yine de seni affettim. Senden geçemem vazgeçemem ben, dertler biter elbet düşemem ben.
Senden ben
Düşler dönecek gerçeğe sabret, elini ver bu yolu tek gidemem ben. Senden geçemem vazgeçemem ben, dertler biter elbet düşemem ben. Düşler dönecek gerçeğe sabret, elini ver bu yolu tek gidemem ben. Senden geçemem vazgeçemem ben, dertler biter elbet düşemem ben.
Kadir Fırat Demir.
Düşler dönecek gerçeğe sabret, elini ver bu yolu tek gidemem ben. Senden geçemem vazgeçemem ben, dertler biter elbet düşemem ben. Düşler dönecek gerçeğe sabret, elini ver bu yolu tek gidemem ben.
Arabayla tatil yoluna giderken ikinci saatinde açılan şarkı.
W.
Güzel.
Abi Medcezir şu an olsa Medcezir'de çalardı bu şarkı.
Medcezir'e şar bu şarkıyı satardık oğlum ya.
Harbiden ya.
Ye- yeni Medcezir çıksın o zaman ona satalım.
Vallahi güzel. Harbi güzel arkadaşlar. Vallahi dostlarımıza bizden bir destek. Az çok demeyelim, şey yapalım yorumumuzda şeyimizde. Vallahi kardeşlerim işler yapmaya çalışıyor. Biz de bir belki bir yardımcı oluruz. Bir yorumla belki bir beğeniyle. Ahmet Kürdo. Çok teşekkür ederim Ahmetciğim, <laughs> sağ olasın ya. Vallahi.
Eray herkesin like yorumu atması lazım.
Tabii ki de.
K F'ye bize fark etmez.
Lazım.
K N G L müzik abi bu.
Lazım. Lazım abi. İmaj açısından önemli abi. İmaj açısından Elraen'i geçeceğiz. Bu şarkıyı iki ay sonra on milyon göreceğim. Ona göre. Baran Muz.
Kaç göreceksin?
Benim blok dördüm gelmiş arkadaşlar. Bir blok üç vardı. Bir blok dördüm de gelmiş. Bu arada şimdiden şunu da söyleyeyim arkadaşlar.
Blok üç Patan Daire on beş.
Burası işte yok e, bu daha iyi şu daha iyi kıyaslanacak bir alan değil. İkisinin söylediği tarz zaten farklı. Anlatayım mı yani size? Lütfen. Hani o daha iyi bu daha iyi şöyle bir şey değil. Yani müzik şöyle bir şey abi. Ya seversin ya sevmezsin. Bu kadar basit. O aynı o ondan bu bundan diye bir şey yok.
Tarzlar farklı zaten.
Ha, size hangisi hitap ediyorsa onu seversiniz zaten. Bu kadar basit. Haydi bakalım. Yansın o tahtın demiş Baran Kuş ve bize bu şarkıyı armağan etmiş. Ba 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 başlıyor. Ba ba başlıyor. Ne oldu, ben radyocu oldum ama.
Bekle bekle. K N G L müzik. Yürü be.
K N G.
Allah'ına kurban. Allah'ına kurban.
Baran Kuş Baran. İlaç gibi radyo. Radyo yedi. Bu ne kanka?
Tamam Tamam.
Bu plaka ne Baran?
Valla çakarları açmadık ama.
Baran Kuş.
Yine mi günlerden dargın bu hikaye?
Ama
Ya.
Ya. Salak. Salak. Sen ne yaptın? Üzüldün mü sen?
Ya, siz burada tartıştınız mı hocam?
Siz burada ne yaptınız be?
Aptal mısın?
Baran.
Tartıştınız mı
Baran siz burada sen burada şarkı bunu yapacaksın. Baran.
Ya.
He?
Gerizekalı.
He? Bak burada ne anlatıyorum bu kadar? Amına koyayım neye kinlendin bu kadar? Kızımı döveceğim burada. Neye sinirlendin bu kadar ya? Ya şu klibi yaparken biraz daha sakin ol amına koyayım ya. Neyse bir daha başlan.
Yine mi günlerden dargın bu hikayenin her yanı ayrı.
Aa, tamam, tamam.
Hiç istemesem de bunu, yoksam yansın o tahtın.
He.
Yine mi günlerden dargın bu hikayenin her yanı ayrı.
Biz de duramıyoruz, rahat duramıyoruz.
Hiç istemesem de bunu, yoksam yansın o tahtın.
Aa!
Boşa geçen ömür geçmiyordu sensiz. İçimdeki ölü ağlıyordu bensiz. Her şeyimden ödün verdiğimde sendin. Gerçi gülüm benim her şeyimde sendin.
Al işte.
Yağmurların altında bekliyordum yine seni. Görürsün belki diye yokluğundaki şu halimi. Benim olan artık benim değilse, belki de hiç olmayan biriyse, ya da en baştan beriyse zor ama kabul et kalbin ne dediyse.
Vay, vay.
Sen ağlarken neşeliyse, bilse de bilse de ötekiyse. Kendimden vermekten yoruldum, keşke kendim kendine gelebilse. Yine mi günlerden dargın bu hikayenin her yanı ayrı.
Ya.
Hiç istemesem de bunu, yoksam yansın o tahtın. Yine mi günlerden dargın bu hikayenin her yanı ayrı.
Trafiği tehlikeye atıyorlar. <laughs>
Hiç istemesem de bunu, yoksam yansın o tahtın.
Üzülmüş Baran Kuş üzülmüş. Beğendim. W kardeşim.
Baran Kuş'un üzülmesine mi beğendin?
Vallahi beğendim.
Güzel şarkı bu arada.
Klip sadece birazcık şey olmuş.
Benim için
Onu da aceleye geldi birazcık. Dedi Baran,
Fiyat performans.
evet.
aynen Baran dedi hani eldeki imkanlarla yapmaya çalıştı bu arada. Yani
E- elimizden bu geldi.
aynen bir sonrakinde de <laughs> zaten görürsünüz ya. Allah.
Ama ben sadece şey demek istiyorum Eray.
Buna da bir bir dakika. Harbiden bir like bir yorum ee, lazım hocam.
Heh.
Spotify'ımızda da varmış galiba artık. Bir de artık chat büyük göt kalkması var artık, Kangal müzik falan yazıyor yani orada.
Dur onları da.
Onu da ayarladık sağ olsunlar. Orada da bir güç zehirlenmemiz var.
Aa, yansın o tahtın en başta kanka.
En başta var.
He?
Boş zamanlarında dinliyorsun herhalde.
E dinliyorum oğlum.
Eray sağ tıkla katkıda bulunan görüntüle.
Abi şimdi çıktı amına.
Aynen.
Wow!
Gele müzik.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Stüdyo babam mı yaptı lan Güngörmüş?
<laughs>
Babam mı yaptı lan sizin çekimi?
Biz bir sonra mı?
Sol alta bak Eray. Sol alta bak.
Ne o?
iki bin yirmi altı. Hayır hayır o değil o değil.
Bak on üç Şubat iki bin yirmi altının altında yazıyor.
Kangal tam onu onu gördüm zaten mal.
Heh.
Niye artistlik yapıyorsun sen bize?
Sağ dedim.
Ya.
Ben bu anı yaşayıp gördüm, kalbim deliye döndü. Artık artık tutamam içimde. Dünya tersine dönse bile kıvılcım alev alır doğar küllerinden.
Makara
Cesur adımlarım herkesin elinde. Korku yok yok.
Bu kitle de lazım evet. Arkadaşlar bize manifest kaç? beş tane kadın e, şarkı söyleyen insan lazım ya. Oraya demolara falan göndersinler lütfen.
Çıkan sesimde.
Kanka ona da gerek yok.
Değil düşmek, deneme vazgeçirmeye.
Manifest altı değil mi ya?
Titrese bile omuzlarım durma.
Peki en sevdiğiniz manifest karakteri hemen yazın bakalım, biz o sırada şarkı dinleyelim.
Zoktay.
Kayboldum anda onlar hep yanımda. Aldım rüzgarı ardıma bakmam asla. Bir hayalle geldik biz bugünlere.
Chat ne oldu, akmaya başladı bir anda.
Artık korkmak kaçmak yok bundan böyle. Bizimle gelsen de kır zincirleri düşünme.
Kır zincirlerini.
Fark edersin başrol sensin bu filmde. Vazgeçme. Bir hayalle geldik biz bugünlere. Artık korkmak kaçmak yok bundan böyle. Bizimle gelsen de kır zincirleri düşünme. Fark edersin başrol sensin bu filmde. Vazgeçme. Herhangi bir akşamdı çıkasım vardı yokuşlardan. Kamera ve şöhrete aldırmam. Hedefim çok daha yolum var.
Oo, diz geldi.
Deniyorum yedi yirmi dört peşindeyim. Gecemi sabah eden gençliğime yemin ederim. Kama güldüğüme buz kadar sert durabilirim. Kovalama benim gibisini göremedin hiç. Dert değil düşmek, deneme vazgeçirmeye. Titrese bile omuzlarım durma. Kayboldum anda onlar hep yanımda. Aldım rüzgarı Ardıma bakmam asla. Bir hayalle geldik biz bugünlere.
Ya ben bunu arabada dinlerim.
Artık korkmak kaçmak yok bundan böyle. Bizimle gelsen de kır zincirleri düşünme. Fark edersin başrol sensin bu filmde. Vazgeçme. Bir hayalle geldik biz bugünlere. Artık korkmak kaçmak yok bundan böyle.
Bundan böyle kaçmak yok.
Bizimle gelsen de kır zincirleri
Ya Suede bizim okulda da üç kere dört kere yazdın. Ne yapayım kanka? Ne yapabilirim ya? Helal olsun mu diyeyim? Ne diyeyim ya?
düşünme. Fark edersin başrol sensin bu filmde. Vazgeçme. Zor geldi belki başta, savaştım şeytanlarla. En çok da zamanla tam kaybetmişken sizi buldum, çıktık dipten. Omzuma yüklenmişken hayat üzmedi ilk defa. Bir hayalle geldik biz bugünlere. Artık korkmak kaçmak yok bundan böyle. Bizimle gelsen de kır zincirleri düşünme. Fark edersin başrol
Bu şarkıya bir dans yazmak lazım harbiden.
sensin bu filmde.
Ben kıyafetlerimi giyeyim bir dahakine.
Vazgeçme.
Bitti. Dünyanın en iyi şarkısı. Dünyanın en iyi şarkısı bu. Varsa itirazı olan beni bulsun. Bu kadar. Vallahi. Ne oldu lan, biz normal yayın başın şey sonunda dinliyorduk şarkıları. Neyse bu sefer de bugün bugün de böyle olsun ya.
Bir attığımı da bakar mısın?
Ne yaptın?
Bugün de tersten beş ve